Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Siyemet oynayacağız.
Hepimizi durup durup korkma diyemez.
Şu an adamımızı seçiyoruz.
Sen de korkuyorsun, kabul et.
Şu adam alalım, haydi bakalım.
Sana kim korkma diyecek be adam?
Şimdi arkadaşlar durun be. Şimdi de birazcık daha yükselteyim de ben. O da odamız yüklensin bir. Bilgisayarda fazla yavaşlık olursa yani bazıları videoda kasmalar oluyor. O yüzden onu ben yapmıyorum arkadaşlar, yani bilgisayar kendi kasma falan filan yapıyor. O yüzden kusura bakmayın. Bilgisayarımıza bir girelim biz. Bu ne? Ya bahçeme gittik. Evet, bakın çok güzel. Yani güzel oyun.
Ben en iyisi o straplez gelinliği diktireyim.
Evet, çekmiyor bir.
Şu yıldızdan
Şimdi o zaman bahçeye gidiyoruz. Bahçeye bir şu an.
Kanat işte. Orada yıldız yok diyeceğine iki çift romantik laf etmeyi beceremiyorsun değil mi?
Bahçeye yazalım.
Bu akşam Fox'ta.
Bunları sıfırlıyormuşuz. Mümkün.
Ben de sizi narın taneleri gibi yerim. Sen bunun üstüne bence bir soğuk su içersin en fazla. Kızlar, hırsından kalkan zararlı oturur. Mustafa Bey, seçin beni, kurtulun boyadan. Aslında kendisini bence boyadan kurtarmalı. Hadi canım.
Evet, su. Evet la. Şimdi ne yapıyor?
Senin takım sağda.
Boş ver. Boş verelim. Mağazayı da boş verelim. Bize evimize nasıl gidiyoruz? Durun be.
Gerçekten gördüğüm andan beri böyle. Full enerji. Kaç yaşındasın?
Şöyle birazcık ha. Oda.
Melek, 81
Benim eşyalarmış bu.
Öyle mi? Evet. Sebep? Seviyorum dans etmeyi. Daha Bir hevesim vardı zaten dans etmeye.
Kapat ha şurada. İptal.
Hep böyle televizyondan görerek, kendim yaparak ilk denemede hepsini başardım.
Ya bir git podyum yürütemem ben kendimi.
Dans et. Ama ayakkabılarını çıkartsam mı? Evet, çok rahat. Tamam, On parmağında on marifet.
Kaydet.
Çıktı bile, evet.
Gelsin müzikler.
Git seni. Çık.
Aa, çok severim ya. En büyük hayalim düğünümde damatla şöyle oynamak. Vallahi.
Şimdi ne yapacağız ki biz şimdi bu oyunda?
Şahane.
Ha, kullanıcı adam. Burayı hemen değiştireyim.
Çok iyi yani.
Oturma odamı birazcık değiştireyim ben. Şimdi oturma odam böyle değil mi arkadaşlar? Nasıl düzenliyor? Ha, böyle. O Skype'e girmişiz la. Skype'e girmişiz orada. Benim Skype adresim yok. Facebook adresim var. Facebook adresimin aşağıda linklerini bulamazsınız da. Ben size o ve ayrı başka bir ayrı video çekerim. Şimdi
Oturdu ne yani?
alışveriş yapalım. Mobilya. Enlik bir mutfak yapalım en iyisi, mutfak.
Vay be.
Oo, YouTube ekranları.
Zaten böyle incecik olursun işte vallahi.
Biz de YouTube'la
Helal olsun sana. Dilara, sen futbol oynuyorsun.
zaten YouTube'u da ne zaman açmıştım? Dün açmıştım.
Dilara biliyorsun bizim burası böyle bir sihirli bir kutu.
Bugün
Buradan her şey çıkıyor.
iki video atacağım. Attım galiba.
Arkadaşlar.
Ama galiba diyorum. Arkadaşlar tüm ürünler
Arkadaşlar. Efendim milli kalecimiz Rüştü'nün eldiveni gerçek, kendi imzası buradaki yine.
Mustafa, eldivenleri çıkardığına göre hakkına geleceksin herhalde.
Bana mı gol atacaksın?
evcil hayvanı boş ver.
Ben atayım mı?
İyi, deneyelim bakalım ne olacak.
Hadi.
Ha, yemekler işte. Burada buzdolabı var. Benim Queen'im var mı? Yok, sıfır tane.
Ama bir şey söyleyeceğim Mustafa.
Queen.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani topuklarını göstereyim. Normalde kramponlarım olsa daha iyi atarım ama evde kaldığı için şu an bunlarla idare edeceğim. Aynen, ben çıkartabilir miyim acaba ayakkabıları? Ben mi? Evet. Sen kime gol atıyorsun?
Şimdi
Mustafa Bey'e gol atacağım. Ha, sen atacaksın.
ha şurada var ama bu da güzel.
Sana. O zaman hazır mısın? Hazırım.
O da değiştirici ne? Pet yastığı.
Vurdu ve gol oldu. Kapışmada neler oluyor? Bir Bengü Mustafa'ya gol atıyor.
Sandalyeler.
Mustafa acaba Bengü'ye atabilecek mi? Dilara orada neden duruyor? Bengü kalede, Mustafa Ceceli topun önünde ve
Kurtar. Kurtar topu.
Bengü çok yakın. Yavaş vur.
Çerçeveler. Orada bir film de vardı, ona baktım arkadaşlar.
Değil, aslan gibi çok da güzel.
5 dakikalık.
Şuraya bakıp buraya vurdun. O yüzden seni tebrik ediyorum yani.
Yaptım.
Bir şut da siz çekin bakalım bir.
Yaptım onu evet. Evet, şimdi de Dilara o kadar apartmanın üstünden indi.
Sen aynı yerinde dur. Ya da durma. Gel. Sen şurada dur. Yok, kapının orada vurdun. Neyse olsun.
Baya elimi aldın yani. <laughs> Ayağı ağır abi. Hiç tavsiye etmem.
Şöyle olsun bari.
Futbolda Dilara iyi, bakalım sesi de aramızda.
Televizyonu da şuraya koyarım ben bunu.
Canan'a geçelim. Canan 17 yaşında, İstanbul'da yaşıyor.
Bunu satabilir miyim?
Hoş geldiniz.
Ha, kaldıralım.
Bağlama çalıyormuşsunuz.
Amatör olarak asıl kendisi çok güzel bağlama çalıyor.
Güzel. Ne güzel, ne güzel aile içinde değil mi?
Hı.
Siz de ne iş yapıyorsunuz?
Şu an kaydetmeyeyim.
İnşaat kalfalığı yapıyorum.
Hala Skype'de miyim?
İnşaat kalfalığı yapıyorsunuz. Evet.
Evet, Skype'deyim hala.
Kardeşim var mı senin? 4 kardeşim.
Evet, bilgisayara geçiş için sandalyem yok.
4 kardeş maşallah. Ne mutlu size.
O yüzden bir sandalye alalım.
4 tane pırıl pırıl evlat yetiştirmişsiniz inşaatta çalışarak. Aynı zamanda da müzikle iç içe büyütmüşsünüz.
Hı.
Ayrıca bir alkış size gönderelim. Evet.
Güzel bir sandalye. Yerlere bir bakalım arkadaşlar.
Mustafa Ceceli'yi zaten koruyan bir melekler var. Ama bu gece gerçek bir melek tarafından korunması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden beni seçmeli. Ablam geldi.
Bu topuklu ayakkabı gibi ya.
Çok güzel. Çok iddialılar çünkü en son koltuğun olacak.
Erkekler gibi değil ki.
Son yarı finalistin onların arasında.
Böyle topuklu ayakkabı gibi.
Dilara, neden Mustafa Ceceli seni seçsin? Ben doğayla iç içe yaşıyorum.
Aha! Şunu alabilir miyim?
Huzurlu bir yerdeyim. Mustafa Bey'e de huzur vermeye geldim. O yüzden beni seçsin diyor.
Evet, aldım. Kapat da diyelim. Ha, şimdi bu ne ki?
Canan, Mustafa neden seni seçsin? Keşke Canan'ı seçseydim, finali garantilerdim. Hem boyayı da yememiş olurdum demek istemiyorsa keşkeleri bir kenara bırakıp benimle devam etmeli diyorum.
Ha, yatak odamız da yok. Yatak odayı da diğer bölümde yaparız.
Dememek doğru tercih yapacağına çok eminim.
Evet arkadaşlar, dediğim PES'te de demiştim.
Arkadaşlar ben döndüm.
Bana video çekme programı önerin.
Nerede şu kurbağa?
Ben bu video çekme programıyla yapamam.
Bu kurbağanın durduğu yerde arkadaşlar yarışmacımız olarak yer alacak.
Kısa kısa videolar gelir. O yüzden bana video çekme şeyi önerin.
İnşallah bu akşam en iyisini
Ben de rahatlayayım. Size de bol bol videolar atayım.
ben de en güzel
Hoşçakalın.